Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu imtiyazcı insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim. Kardeşlerim, bu bir özel yayındır. Özel yayındır. Sorulan sorular vardı arkadaşlar, sormuşlardı. Son günlerde olan olaylar, Türkiye'deki, ülkemizdeki olan mülteci, mülteci sorunları. Bana dediler ki, lütfen bu konuya bir değinir misiniz? Ben de arkadaşlar bu yayını yapıyorum, yayını yapıyorum. Aynı zamanda hiciv taşlama, doğaçlama yayındır. Sinirliyim biraz, sinirliyim biraz. Bu yayın Ulu Önder Ata, atamıza, Atatürk'e, silah arkadaşlarına, büyük kahraman Türk kadınlarımıza, kefensiz yatan askerlerimize, sivillerimize ve ülkeyi bize armağan eden o büyük insanları hepsini saygıyla, minnetle hepsini yad ediyorum. Hepsinin tinleri uçmak olsun, ışıklar içinde olmak olsun. Hepsi. Cumhuriyeti kuran kadro. Cumhuriyeti kuran kadro. Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti'ni bize emanet eden o muhteşem insanların hepsi yüreğimizdedir. Yüreğimizdedir arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar bakın o büyük kahraman Türk kadınlarımıza. Şimdi arkadaşlar bırakılan miras, bırakılan miras ve mirasın geldiği nokta. Geldiği nokta arkadaşlar yüz sene sonra. Ülkemiz tam bir istila içinde. İstila içinde. bin dokuz yüz otuz dokuzda başlayan bin dokuz yüz kırk sekiz ve kırk dokuzdan sonra tamamen Amerika'nın mandası olduk mu? Olduk mu? Bunu yapanların, imzayı atanların İsmet İnönü, Celal Bayar, onların vay haline, vay haline. Burada aynı zamanda Büyük Ozan Şemsi Yastıman'ı anıyorum. Arkadaşlar, onun dizelerinden söyleyeceğim bazen. Sinirliyim, çok sinirliyim. bin dokuz yüz ellilerden sonra ülkemizi, ülkemize yerleştirilen, yerleştirilen emperyalist, emperyalistlerin oyunları işte. Oyunları. İnsanlarımızı böldüler. Sağcı, solcu, dinci, komünist, sosyalist, hümanist adı altında ülkemizdeki bütün kardeşi kardeşe düşürdüler. Kardeşi kardeşe düşürdüler. Oyun buydu. İçerideki işbirlikçilerle arkadaşlar. İçerideki işbirlikçilerle. Türkiye Cumhuriyeti asla dışarıdan yıkılmaz. Yıkılmaz asla. Asla. Ne demişti Fevzi Çakmak? Büyük Maraşal Türkiye'deki demişti. Olan tarikatlar İngiltere'nin ileri karakolu demişti. Unutmayın. Yazın bir kenara hepsini. Yazın bir kenara. Ve ondan sonra arkadaşlar bin dokuz yüz ellilerden altmışlardan sonra gelen partilerin hepsi tamamen Amerika tarafından kontrol edilir. Bugüne kadar arkadaşlar değişmez. Değişmez. Bütün darbeleri onlar yaparlar. Bütün darbeleri onlar yaparlar. Unutmayın.
Yerine zamanına göre. Bütün siyasetçiler demiştim ya size. Bütün siyasetçiler, bilim adamları, sanatçılar, onlar bunlar hepsi. Hepsi oraya bağlıdır arkadaşlar. Oraya bağlıdır. Ülkemizin insanı, ülkemizin insanı maalesef okumayı sevmeyen bir toplumdur. Sevmeyen bir toplumdur. Atasının mirasına sahip çıkmayan bir toplumdur. Sahip çıkmayan bir toplumdur. Gaflet, dalalet, ihanet içinde olanlar, olanların vay haline, vay haline, ahmakların, riyakarların, dal kavukların vay haline, vay haline. Ne demiştik her zaman için? Önce vatan demiştik. Önce vatandır. Amerika dedi, önce cebim dedi ya. Önce cebim dedi, bu ülke bu hale geldi işte. Böyle. Çıkmazsan özüne, mayana, Türklüğüne, Cumhuriyetine, atalarına sahip çıkmazsan, toprağına sahip çıkmazsan başkası gelir o toprağa sahip çıkar. Sen de aval aval bakarsın. Aval aval bakarsın. Ağlamaya da hakkın yoktur. Ağlamaya da hakkın yoktur. Dedik ya, her şey hazırlanmıştı. Her şey planlıdır. seksenden sonra seksen, askeri darbesi Amerikan darbesiydi. Amerikan darbesiydi. Hazırlanmıştı. Bugünler için hazırlanmıştı hepsi. iki bin ikide askerimin başına çuval geçirdiler. Askerimin başına çuval geçirdiler. Halk sessiz kaldı. Halk sessiz kaldı orada. Süleyman Şah türbesini kaçırdık gece vakti. Halk sessiz kaldı orada. La, kozmik odaya girdiler. Ülkenin namusuna girer. Halkım sessiz kaldı ya. Sessiz kaldı. Nasıl bir toplumdur bu? Dedik ya, herkes önce cebim demişti artık. Önce cebim. İşte önce cebim dersen böyle vatansız kalmaya mahkumsun işte. Ülkeleri yaşatan, ülkeleri yaşatan milliyetçiliktir. Bakın Atatürk'ün ilke ve inkılapları vardı. Burada en önemli şey milliyetçiliktir. Devletçiliktir. Devletçiliktir. Çünkü ülkeyi yaşatan şeydir bu. Milliyetçilikten geçtiler, ümmetçilik yaptılar. Yaparsan bu hale düşersin. Ülke yol geçen ana döner. Yol geçen ana döner. E demişler önce can. Önce can. Sonra canan. Canan. Arkadaşlar çok doluyum. Çok doluyum. Ta, dedim ya. Türk Turan tarihini çok iyi bilirim. Dünya tarihini çok iyi bilirim. Çok iyi bilirim arkadaşlar neyin ne olduğunu. Nasıl bu oyunların döndüğünü. Hepsini teker teker. Adamlar çıkartıp anlattılar buradan. on beş önce eski C I A ajanları hangi ülkelerde nasıl planlar kurduklarını, hangi ülkelerde bin dokuz yüz ellilerden sonra nasıl kullandıklarını. Ülkemiz bunu hak etmiyor. Bir olun. Bakın bir olun. Diri olun ya. Okuyun, araştırın. Araştırın. Atanızın, dedim ya, Ulu Atatürk'ün, silah arkadaşlarının, Türk, Ulu Türk kadın kahramanlarımızın ve hayatını bütün kaybedenler Kurtuluş Savaşı'nda onların, onlar için sahip çıkın. Onlar için ülkenize sahip çıkın.
Bu da sizin boynunuzun borcudur. Boynunuzun borcudur. Ahmak olmaya, riyakar olmaya, dalkavuk olmaya hakkınız yoktur. Yoktur asla. Bu böyle bilin arkadaşlar. Bu böyle biline. Sahip çıkın. Bir olun. Hepiniz kardeşsiniz. O ülkede yaşayan herkes kardeştir. Kardeş toprağınıza sahip çıkın. Vatanınıza sahip çıkın. Çünkü gidecek yeriniz yoktur. Yoktur. Satmayın. Kuru soğan yiyin. Satmayın. Sahip çıkın. Çünkü o Kurtuluş Savaşı verenler ayaklarında çarık bile yoktu ya. La çarık bile yoktu. Ciğerim yanar ya. Ciğerim yanar. İşte ülkenin geldiği durum budur işte. Dedim ya, bütün siyasetçiler hepsi oraya bağlıdır. Hepsi. kırk sekiz kırk dokuzdan beri. Değişmez. Ne demişler? Parayı veren düdüğü çalar. Parayı veren düdüğü çalar. İşte oranın mandası olursan bu duruma düşeriz işte. seksen sene sonra geldiğimiz durum budur. Ülkemiz üretecek, üretmek zorunda. Dünyaya satmak zorunda. Bunu hakça paylaşmak zorunda. İnsan gibi. İnsan gibi. Sahip çıkın. Sahip çıkın. Sahip çıkın ya. Seyretmeyin. Seyretmeyin. Ben diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Çok e, doluyum. Hicivde yaptık biraz. Taşlama. Biraz e, sinirliyim arkadaşlar. Sinirliyim. Görüyorsunuz e, yaşanan şeyleri. Ve arkadaşlar bak unutmayın. Her zaman söylüyorum. Bilim yolundan gidin. Bilim yolundan, bilim yolundan. Ulu atamız Atatürk bize bu yolu göstermişti. Merak, sorgulama, bilim. Gerçeğin sırrına erin. Erin, erin. Buradan bütün başta Ulu Önder atamıza, silah arkadaşlarına, büyük kahraman Türk kadınlarına, hepsini, hepsini buradan yad ediyoruz. O Kurtuluş Savaşı'nda bütün emeği geçenler, ben yaşamış olduğum, benim gelmiş olduğum Nevşehir'den de, çok köyümden de Kurtuluş Savaşı'nda acı ve çok ölen insan vardır. Onların şehitlerin anasını, anısını arkadaşlar ülkeye sahip çıkın. Hepsine sahip çıkın. Kuru ekmek yiyin, kuru soğan yiyin ama sahip çıkın ülkenize. Paraya değişmeyin. Değişmeyin. Çünkü onlar o Kurtuluş Savaşı'nı verirken dedim ya ayaklarının çarık bile yoktu ya. Çarık bile yoktu. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Saygılarımı sunuyorum. Sahip çıkın. Ve şunu söylüyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Saygılarımla.